Ay çok sevindim İpek. Demek durdu durdu sonunda evlenme teklif etti.
Öyle. Sürecin işleyişini öyle planlamış.
E yönetici adam her şeyi en ince ayrıntısına kadar planlıyor tabii.
Ay akşam çatlarım meraktan şimdi ben.
Eh ben sana yarın anlatırım Pelin'cim.
Hayırlı olsun İpek. Akşam e, seni istemeye geliyorlarmış.
Evet enişte.
E, şu bankacı olan çocuk mu?
Evet enişte o. Ne oldu?
Yok yok bir şey canım. Öylesine sordum. Oh oh. Aileye bir banka müdürü giriyor. Artık sırtın yere gelmez oğlum Kadir. E, neyse e, ben e, gideyim. Akşama görüşürüz.
Enişte! Enişte bir saniye! Of ya! Gelmese keşke akşam. Şimdi yapışacak çocuğun yakasına yine.
Kızlar, ne oturmuş gevezelik ediyorsunuz? Hadi kalkın, bir dolu iş var.
Üf anne lütfen teyakkuza geçme yine ya.
Ne demek o?
Boş ver anne, nasılsa geçeceksin.
İş var ya, çenen düştü yine.
Ben de size yardım ederim Şükran teyzeciğim.
Sağ ol kızım, sana da pratik olur. Tamam durun, ben bakarım. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay Şükran duydum, çok sevindim.
Sağ ol, sağ ol. Sonunda kızı evlendiriyorum.
Ah sus sus.
Gel gel, sana anlatacaklarım var. Gel geç mutfağa.
Ay inanmıyorum. Ne zaman haber veriyor annem ya?
Verir o verir. Git şimdi bakkal Lütfü abiye sor, onun bile haberi vardır. <laughs>
Biliyor musunuz ben öyle istenmeyi falan düşünmüyorum.
Aa, nasıl düşünmüyorsun?
Yani ben yıldırım nikahı kıydıracağım. Öyle istenmeydi, nişandı, kına gecesiydi. Hiç bana göre değil.
Vallahi bizim ailede böyle bir şeyin lafı bile edilemez. Babam ilk önce bizi vurur, ondan sonra da içimizi doldurup büfenin üstüne koyar.
Ay vallahi bence istenme falan çok heyecanlı. Düşünsene akşam Çağatay'ın halini. Tüp tüp.
<clears throat> Kızımızı mutlu edebilecek misin evladım?
Elbette efendim. Onu prensesler gibi yaşatacağım. Ellerini sıcak sudan soğuk suya sokturmayacağım.
Kızım, dalga geçmeyi bırakın da etrafı düzeltin, toparlayın. Aman elimden kurtuluyor ya. Kız neredeyse zil takıp oynayacak.
Şükran, Müjgan'a haber verdin mi?
He. Aa, verdim tabii, vermez olur muyum?
Ne dedi? Kıskanmıştır.
Hayırlı olsun dedi.
Hı?
Ama sesi bir değişti. Şu görüntülü telefonlar çıksa da karşımızdakinin morardığını şöyle net bir şekilde görsek.
Ay vallahi pırlanta gibi olur.
Defne, kızım babanları bir ara, çok geç kalmasınlar.
Tamam anne, ararım şimdi.